Benim it, it koşuşuna bak.
Maokai çok iyi.
Benim it koşuşuna bak.
Oo. O ne? <laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Eren'le beraber U R F'ta top pre yapacağız gibi duruyor şu anlık. Bilmiyorum. Veya bot pre yapalım ya. Top pre'ymişiz kankası.
Uzun bir aradan sonra yine ben.
Evet, bir iki video falan.
Aynen bayağı bir uzun bir ara oldu.
Aha. Vayne Rengar burada.
Aslında şeylerimizi, killerimizi. Kanka burada dolu. Evet.
Oha.
Low'da çakıyorum ama oğlum adam Gragas'ta ne yapıyor lan?
<laughs>
Oo, evimden de tuttu beni ama benim işime yaradı.
Oha mal. <laughs> Geldim oraya. Çok iyi, sen aldın o kili.
Slow'u çaktım. Oğlum çakamıyorum daha fazla. Abi o Q ne ya? O Q'yu nasıl tutturamıyorsun abi sen?
Kanka o ne biçim bir kaçış ya? Aha.
Oğlum bu adam beni bırak artık. Salak falan mı adam? Niye beni tut? Bak bak.
Ya keşke tekse tut, keşke tekrar tuttursaydın la.
Aha, Allah Allah Allah. Keşke teske derken.
Allah. Teske, tezkere. Pembe tezkere. Pembe tezkere.
Oğlum öyle deme öyle deme ya.
Aha. Aha.
Ne var bu? Kanka bu lavuklar üstüne atlıyor. Koydum geri. O bir daha koydum geri.
Helalsin. <laughs> Oo.
Aa.
Oo.
Atlamaya çalışıyor. Ben maymuna bak. Bırak peşimi oğlum.
Çok iyi. <laughs> Öleceksin mi lan?
Öleceğim ama ya. Öleceğim.
İyi.
Ölmedim.
Çok tertemiz.
<laughs> Güzel güzel. Lavukları var ya bir tilt edeceğiz anlatamam sana. Maokai kadar tilt bir karakter yok çünkü bu oyunda.
Ben şunu alıp geleceğim kankası.
Kanka ben direkt içeriye atlıyorum.
<laughs> Atla kanka, geldim.
Beni tutsunlar dövsünler.
Niye tutmadı ki bu yavşağın tohumu seni?
Dövebilen de dövsün ya. Dövmez ki kanka çünkü korkuyor. Rengar da burada bu arada galiba.
Gider mi kanka o yavşak? Çok güzel.
Bütün...
Aha.
Aa, aa. Adam yerden indi lan. Gel buraya. Aa yanlışa bastım ya. <laughs> O inşallah video kaydına çıkmıyor.
Gelin oğlum la. Korkmayın oğlum.
<laughs> Basit oğlum. Şöyle şöyle döşeyim. Tamam. Lan kule bana vuruyor. Oğlum öldüm ya.
Bekle beş saniye. beş saniye dur.
Gel gel. O skillini de bozdum şerefsiz. Hop. Lan tutuyorum. Tuttum kuleyi.
Helalsin bebeğim.
Oğlum ya ne oynadık lan orayı. Dereceli maçı gibi oynadık.
Hmm.
kırk canım falan kalırdı.
O ne lan?
Geri zekalı lan bu.
Ne yapıyor lan o adam?
<laughs> Aptal ama.
Bir daha gelecek zaten şimdi.
Sinirden.
<laughs> O evindeyim. Oğlum benim hasar ne böyle? Aa ne yapıyor bu? Oğlum hasara bak. Bu ne abi?
Ultim var. Hadi bana Q at.
Benim de geliyor sekiz saniye.
Hadi.
Allah şunu.
Aha.
Aha yaptı harekete bak. Aha oğlum. <laughs> Adam yerden inemiyor ki kanka aşağı.
Sen de öl kanka. Sen de öl kanka.
Yerden aşağı inemiyor ki. Bu ne?
Oo.
Bu da ölecek.
Oo.
Efes ama seni tanklaman lazım birader.
Tanklıyorum.
Kulenin dışına attım herifi.
<laughs>
<laughs> Var ya. Mükemmel ikili ya.
Oo.
Ya Gragas ne yapıyorsun? Oğlum bu ne, adamı harbiden indirmiyoruz lan.
Evet. Adam bir de ulti atmasına rağmen kanka.
Şimdi buna dive atacağız. Bu adam kuleye güveniyor ya. Ne yapıyor bu? Bak. Ne yapıyorsun oğlum? Bir de kulenin altına kaçıyor ya. Kan geleceğim bir saniye. Şuradan bir X P almadan gidemem bir yere.
Fena hasar vuruyor ha. Yavşan doğumu.
Vayne mi?
Evet.
Vurmayın lan bana. Ya Allah belanı vermesin.
Öldürdüler ya benim.
Kanka minyon vurdu, base atamadım ya. Atlayacaktım oraya.
Ulti kaçışı.
Geldim baboli, sen niye kaçıyorsun ya? Gel gel. Ölüyorum ama. Lan ben ölür müyüm lan? Gel buraya gel. Kaçabileceğine inandın mı acaba sen? Bak bak bak.
E.
Ee,
E.
sonra
Oh. Çogat da yedi.
hazır gelmişken bunları da alalım bari.
Bunu da alalım. Lan canları gitti ya. Çok basit maç oldu ya <laughs> birazcık.
<clears throat> Evet, istediğim bu ilde şu yüksek maç çıkamayacağım. Bitecek yani oyun.
Gel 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 gel.
Yanlış ulti bastım.
Bir şey olmaz kanka. Sinirden bastın onu. Saçmalama.
Evet evet. <clears throat> Al al abi güzel.
Oh. <laughs> Gelin la.
Yalnız gidip kurtçuk falan da aldık ya birader, sanki şey yapıyoruz. Dereceli oynuyor.
Gelin la. La. Kule açıyorum oğlum.
Aa, hadi be. Çok fazla fazla şey yaptım ya.
Ne oluyor ya?
Canım yarımken adama daldım kanka.
Sen niye on üç level kaldın lan? Eyvah öldün orada.
Eyvah. Ah be.
Neden bile birini alaydın iyiydi.
Kanka üç kişiler ama.
Evet ama bir de level'ın düşük kalmış kanka, sen on üç level niye kaldın?
Evet. Minyonlar. Bana gelmedi minyonlar kanka, ne yapayım?
Ah be abi ben de şey çelik yürek kasamıyorum kanka, adama vuruyorum tek yiyor ya. Ne yapıyorsun?
Gragas ne hasar vuruyor la harbiden.
Normal değil abi o hasar.
Aha salak. Öldü ki. Bir daha kanka.
Abi öldü kanka.
<laughs>
Ben skill basmıyorum ya çelik yürek basabilmek için.
Ah ah kule bana vuruyor.
Ananı arvadını öldüm ben.
Kanka kule bana vuruyordu ya. My bad.
Gir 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 ya, şu adam bana saygısızlık yaptı.
Kanka ben buradan Vayne'e kadar koşar mıyım acaba? Benim it, it koşuşuna bak.
Maokai çok iyi.
Benim it koşuşuna bak.
Oo. O ne?
Of çok keyifliydi. Ebesinin nikahından koştum bir de. Hadi Rengar.
Atlasana Rengar bir ya Allah için.
Hadi Rengar. Rengar base'de değilse ben de bir şey bilmiyorum. Aha.
Aa değilmiş lan. Topa bindirmedik şerefsizi.
Oh! Öldüm. <laughs> Ne şeyden hasar yedim. Base'den hasar yedim ya. Ya. Caitlyn nasıl kaçıyor oğlum senin ultilerinden ya?
Kanka Caitlyn kaçmıyor.
Dibinde atıyorum yine.
Menzili göstermiyor. Ben de bilmiyorum menzilinin ne kadar olduğunu. Atıyorum menzili bitiyor ya. Yarıda.
Çıktım sen.
Baksana yine menzili yok.
Baksana oğlum, anasının nikahına kadar gidiyor yani.
E daha demin niye gitmedi?
Kanka daha demin attığın şey buraya kadar gitti biliyor musun?
Tamam tamam hayır onu gördüm de ondan öncesinde attım gitmedi ama. Gel buraya ya.
Belki sen ayarlıyorsundur menzilini. Oh be, ne vurdun la.
Ya bilmiyorum ama. Ya oh. Hiç durmadan can yeniliyorum ya birader, adamların yani yaşama şansı yok.
Evet kanka. Ya, biri Nexus'a vurmasın da kanka lütfen. Ya vurmayın.
Abi lan ölüyorum lan.
Kanka maç gitti ya. Çok iyi.
Oğlum o Q ne lan Gragas? O Q ne birader?
altı saniye, beş saniye.
Bu Gragas ne yapıyor kanka? Adam rastgele tuşlara basıyor ya.
Au! Gelin oğlum birazcık takipleyin beni. Yuh!
Oğlum orada büyük fight çıktı ve ben yokum kanka. Beyin çok vuruyor, beyni düşünmemiz lazım.
Sen olsan almıştık kanka da. Öldüremeyecek ki kanka.
Öldüremedi ki.
Bitirdi bir de oyunu üstüne üstlük.
Oha kuleye vurdu lan hasara bak.
<laughs> Evet kanka. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.